Begüm podyumda. Hoş geldin Begüm.
Hoş buldum Öykü Hanımcığım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Böyle bir akşam üzeri kızlarla kokteyl içmeye gidiyorum Nişantaşı'na.
Mevsim?
Yaz.
Yaz değil.
Yaz değil, Mayıs böyle.
Mayıs.
Yaz değil. Mayıs diyeyim.
Akşam mı?
Akşam üzeri.
Ha.
Hadi bakalım puanlar. Puanlar, puanlar. Nadia ile başlayalım. 4 puan nereden kırdın bakalım?
Saçını, makyajını bugün böyle bir ayrı beğendim. Çok güzel olmuş. Paça boyun bir de o iki renk ya ayakkabının şeyi var. O böyle ilgi çekiyor. Üstünde de biraz şey var ya desenli. O sevmedim o aşağı kısmı.
5.
Yarışıyor mu ikisi?
Evet, yani ilgi çekiyor.
Peki.
İlgi çekmeseydi keşke daha şey olsaydı böyle.
Peki Ayşegül neden 4?
Neden?
Ben paça boyu aynı şekilde. Bir de çantasını fazla büyük buldum.
Paça boyu yukarı çıktı yalnız otururken pantolonun paça boyu aslında tam.
Yok, şu an dururken de yine değil.
Hayır.
Evet.
Yani onun bir iki üç karış ya parmak daha uzun olması gerekirdi. Çantanı ben nedense çok fazla büyük buldum. Yani daha onun küçüğü olabilirdi ya da yine eline alabilirdin sapından tutmadan. Üzerindekini beğendim. Zincir detayı, kemerin hoş durmuş. Saçını da beğendim. O yüzden 4 verdim.
Peki.
Çok güzel bugün.
Su.
Ben de normalde bir tane mesela paçadan olsaydı kırmazdım. Çoğu kişiye çünkü kırmıyorum paça boyundan. Ama çantanla birleşim çok gözde oluyor ve insanlar bunu eleştirir aynı zamanda. Ben ikisinden toplam 1 puan kırdım sadece.
Begüm'cüm 4.4 seni jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Hoş geldin Begüm.
Hoş buldum İvana Hanımcığım.
Nişantaşı'na gidiyormuş.
Nişantaşı'ya gidiyorsun akşamüstü.
Evet. Akşam üzeri böyle bir kızlarla kokteyl falan içelim dedim.
Ben de Nişantaşı böyle gezersin, seni böyle bakardım iki kere. Böyle bir dönüp bakardım tabii.
Ay gerçekten mi?
Boyu postu, havanın. Bak burası mesela bir leopar ansiyan bir dezen ama çok tadında. Çok tadında.
Soft.
Ve özellikle bu soft tonlarında jeanlere giydiğin için sevdim. Onu da daha lacivert koyu olabilir ama olmazdı. Bu kadar uyumlu olmazdı.
Ay yapabildiysem ne mutlu.
Çok doğru yaptın. Tek beğenmedim, söyleyeceğim.
Nerede hatam?
O zincir.
Bu zincir fazla mı geldi?
Evet.
Kemersiz olmasın dedim ama.
O zincir başka bir yere gidiyor. Özellikle zincir ve leopar ben sevmem.
Çıkartayım mı?
Çıkar. Orada bir şey takmak istersin kemer olarak. Hatta ben hiçbir şey takmazdım. Çünkü leoparlar şeyler var burada, fırfırları. Artık onlar yalnız kalsın. Yarışmasın orada başka bir şeyle. Böyle çok daha iyi oldu. Ayakkabının gördük bu eskiden değil mi? Geçen gördük. Sen mi giydin yoksa başka birisi?
Evet, bir kere daha giymiştim. Yok, ben giydim.
Sen de giydin. Tamam.
Bir kere daha kullanmıştım.
Bir kere daha artık sonra girmeyelim.
Artık son.
Tamam. Ve çanta. Çantanın deri rugan. Değil mi? Deri süet. Deri
Deri.
Parlak deri.
tamamen.
Parlak deri.
Ayakkabıyla uyum sağladı. Tamam, sorun yok.
Güzel. Beğendim. Gayet şıksın. Zincir dışında
Teşekkür ederim. Bu olmadı. Bunu ben...
gözlüklere yakılıyor. Çok yakışıyor sana.
Teşekkür ederim.
Çok yakışıyor.
Tak bakalım görelim nasıl.
Ay, 5 aldım.
Tabii 5.
Leopar'ın tonunu çok beğendim. Bluzunu da çok beğendim. Deniminin kalıbını da çok beğendim. Fakat ben bu kombinin altına bir sneaker isterdim. Beyaz.
Sneakers, beyaz sneakers.
Tam bir Türkçesi I don't care. Hiç kimseyi umursamıyorum. Çok şık şık giydim ama ayağımda rahat derdin. Bu ayakkabı bana bu kombin için çok abiye geldi. Nişantaşı için de biraz fazla geldi. Çünkü Nişantaşı ne olursa olsun bir
Akşamüstü.
Ama akşam üzeri böyle bir kokteyl içmeye gidiyoruz kızlarla, şık olalım dedik.
Akşamüstü. Nişantaşı.
Ya Nişantaşı'nda
şey, öyle bir yer yok.
Akşam.
şıklar. Dün biz mesela Nişantaşı'ndaydık.
Evet.
Bayağı herkes çok şıktı ya. Bayağı şık
Evet,
Şık yani.
şık
Nişantaşı
yani ben
geliyorlar.
şık.
15 yıldır Nişantaşı'nda yaşıyorum. Son 4 aydır taşındım. Sokak sokak her kafeyi biliyorum. Tabii ki böyle gelen de oluyor ama daha buraya biraz daha böyle salaş
Akşamüstü canım. Sneakers olmaz. Akşam.
olur. Bu üstü bu kadar olduğunda. Yani gideceği kafeler belli, 4 tane yer var.
Ya o bilezikleri sneakers olur mu canım? O çanta.
Olur, niye olmasın? Olur.
Yani şık restorana gidiyorsun.
Aşağının yani şöyle üstündeki spor şık denimle leopar nefis olmuş. Fakat altındaki ayakkabı rugan tam bir abiye.
Abiye bir terlik mi bu? Tamam.
Abiye bir terlik.
Terlik. Ha, terlik bir de.
Tam bir abiye. Yani tamam sneaker olmasın ama daha kalın topuklu bir terlik olsun.
Geçen giydiğim kahve bir terliğim vardı. Onu mu giyseydim acaba?
Evet, onunla çok güzel olurdu. Hatırladım.
Teşekkür ederim.
Şimdi ben şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Mesela burada şöyle bir durum yaşıyorsanız eğer, mesela Nur çok abiye bulduğunu söyledi. Ben de hiç abiye bulmadım. Akşamüstü Nişantaşı'nda o kadar güzel ve şık restoranlar var ki bu şekilde gayet rahat gidebilirsin. Benim için sorun yok. Ama şimdi ben şunu merak ediyorum. Hani Nur'un yorumuyla ya da Ivana'nın ya da benim yorumumda sizin kafanız belli ki karışıyor zaman zaman. Şimdi şöyle bir algı olsun da istemiyorum Nur, yanlış anlama. Hani Nişantaşı'nın konsepti tekrar yapsalar bu sefer diyecekler ki Nur Hanım topuklu giymemizi istemeyebilir, ben sneaker giyeyim. Ama öyle bir kıyafet giyer ki altına topuklu isteyebiliriz.
Şöyle bak, buraya eğer ki biraz daha kalın topuklu kahverengi bir terlikle gelmiş olsaydı hem sen hem ben beğenirdik. O arayı bulabilirler aslında. Yani spor şıkı yakaladıklarında hem senin o şıklığın ve özenin hem benim biraz daha sporlaştırmak istememin arası tam spor şık.
Ama sneakers demeyelim o zaman.
Yani sneaker,
Çünkü kafa karışık.
Kafa, evet.
Kafa karışık. Gündüz olur. Gündüz olur.
spor ayakkabı olacak demedim.
Ben çok beğendim Begüm.
Sonra zaten terlikle
Teşekkür ederim Güzide Hanımcığım.
Çok güzel bir kombin. Nişantaşı'nda akşam şık bir yemek için. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarım zaten detaylı yorumları yaptılar. Ben beğendim seni. Çok güzelsin.
Teşekkürler. Bu arada ben üçünüzün de yorumlarını böyle kafamda toparlıyorum. Hepinizden ayrı ayrı dersler alarak burada çalışıyorum. Teşekkürler yorumlarınız için.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Demek Nişantaşı ha?
Evet.
Gez bakalım. 18.4.
Gez bakalım, çok iyi.
Teşekkürler.
Gez bakalım.
Gez bakalım.
Gezeyim
Evet.
Gez bakalım.
bakalım.
Tadı çıkar.
Gezemiyoruz ya biz.
Biz de burada kapalı oturuyoruz.
Biz gezemiyoruz.
Sen gez.
Gezeyim bakalım.
Güle güle.
Görüşürüz.
Bay bay. Ceren podyumda. Yüreğimdeki fırtına dinmedi hala.
Evet.
Hoş geldin bakalım. Sen de hangi halinle takip edeceğiz seni onu da bilemedik şimdi.
Hoş buldum.
Bugün de başka bir saç.
Bugün kendi saçlarımı kullanmak istedim.
Çok güzeller.
Beğendiniz mi?
Çok iyi. Çok.
Teşekkür ederim.
Evet. Nereye gidiyorsun Ceren'ciğim?
Arkadaşım minik bir parfüm şeyi çıkarmış, parfüm çıkarmış. Minik bir daveti var.
Davet.
Oraya gidiyorum.
Tamam. Ona gidiyorsun. Gel bakalım. Akşam değil mi?
<laughs> Evet.
Peki. Davete gidiyor. Parfüm tanıtımı.
Hakkımı yemeyin lütfen.
Abine.
Puanlar, puanlar, puanlar.
Lütfen hakkımı verin.
Yağmur, yıldızlı 5. Neden?
Hakkımı verin.
Bayıldım. Yani zıt renkleri işte giymesi, zebra çizmesi, saçları, makyajı.
Kardelen niye 4 ya?
Çok beğendim bugün.
Tam 5 vermek zorunda değilsin ama neden kırdın yani? Onu merak ediyorum.
Yani çok zorlama geldi dediğim gibi.
Bu mu? Yani sen bu kombinle mi bana bunu ya bu yorum yapıyorsun?
Ben de direkt seni gördüğümde ben eleştirdim zaten Ceren.